E, kutladık. Tabii ki hepimizin yüreği yanıyor. Kolay değil. Ülkemizde büyük bir mücadele hak ettiği yeri almasında çok önemli bir yol alacağız. Terörle artık uğraşmak istemiyoruz. Bu ülkenin evlatları birlik ve beraberlik içerisinde şehitlerimizin verildiği kent, bu kentin genlerinde bu şehitlerin e, izleri var. Hepimizde bu, bu terör olayları bizim birlik ve beraberliğimizi, kardeşliğimizi bu, e, her zamankinden daha fazla hem heyecanlandırıyor hem de devletin devamlılığı ilkesi içerisinde getirdiği e, çok güzel müjdeler var. Bunları açık.
bin yetmiş birden günümüze kadar ve son zamanlarda bu vatan için, bu bayrak için canlarını seve seve feda eden kahramanlarımızı, şehitlerimizi Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Ruhları şad olsun. Milletimizin başı da sağ olsun. Ee, yani hükümetimiz, devletimiz kararlı. Son terörist e, tamamen etkisiz haline getirinceye kadar bu devam edecektir. Başka yolu yoktur. Dolayısıyla e, yalnız şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Dün e, bizim e, COP on iki adıyla Birleşmiş Milletler e, çerçevesiyle birlikte yaptığımız çölleşmeyle mücadelede on ikinci Taraflar Konferansı Türkiye'de yapılacak. Bu büyük bir mazhariyet. E, bu vesileyle büyükelçiler gelmişti. Onlara da ben hitap ettim. Terör bütün dünyanın meselesidir. Yani maalesef P K K terör örgütünün, D A H'ı, D H K P C'yi, bunları bazı e, e, Türkiye'nin önünü kesmek isteyen bazı ülkeler onlara büyük destek veriyor. Dolayısıyla bu desteklerin kesilmesi lazım. Ama de, kahraman ordumuz, askerlerimiz, polisimiz gerçekten kahramanca gereğini yapıyor. Ve bunların inlerine girildi, giriliyor. Kandil tamamen tahrip edildi. Yani özellikle bu, bu mücadele devam edecektir. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şanlı bayrağımız bu topraklarda ilelebet dalgalanacaktır. E, ve Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Atatürk'ün dediği gibi. Bizlere düşen vazife şudur. E, ülkemizi muasır medeniyet seviyesinin üzerine taşımaktır. Onun için gayret ediyoruz. Dolayısıyla ben bu vesileyle tabii bugün burada İzmir'in Kurtuluş Günü'nü de tebrik ediyorum. Gerçekten çok duygulandık. E, o günleri aynen yaşadık. Hele e, süvari, ilk süvari birliklerin gelip de e, vilayet önünde şanlı bayrağımızı gönderip çekmeleri gerçekten göğsümüz kabarttı, gözlerimiz adeta yaşardı. E, ve ordumuzla da gurur duyduk o kahramanlarla.
Değerli kardeşlerim, tabii biz biliyorsunuz daha önce de söz verdik. İzmir için büyük düşünüyoruz. Ve daha bütün arkadaşlarım işte birlikte dedik ki biz İzmir için hizmet etmeye geldik. İzmirli'nin gönlünü kazanmaya geldik. Onların biz hizmetkarıyız. Bütün İzmir'in hizmetkarıyız. E, hatta hangi partiden olursa olsun biz şu an hükümetteyiz ama hangi partiden olursa olsun herkese destek vereceğimizi söz verdik. İşte Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı ziyaret ettik tabii o esnada. Onları da ifade ettim. Ne mesele varsa biz hazırız diye söyledik. Hatta bazı barajlarda onların e, arz ettikleri ilave barajlarda onları da yapalım diye söyledik. Yani biz bildiğiniz gibi İzmir'de bir seferberlik başlattık. Dedik ki yani İzmir'e eli boş gelmek asla uygun değil. Tabii ben buraya gelirken Afyonkarahisar'dan lokum getirecek halim yoktu. Dolayısıyla heybemiz dolu geldik. E, bu, bu yüzden e, iki tane dini bayramda, Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda iki tane milli bayramımız var. İşte Zafer Bayramı ve dokuz Eylül ve bir de Cumhuriyet Bayramı'nda, dört bayramda müjde verelim, eli boş gelmeyelim dedik. Ramazan Bayramı'nda müjdelerimizi vermiştik. E, şimdi de dokuz tane dokuz Eylül vesilesi dokuz tane müjdeyi açıklayacağız. Ben şunu gururla ifade ediyorum. Hükümetimiz İzmir'e çok büyük önem veriyor. Yani Başbakanımız şu talimatı verdi. Hatta bu terör hadiseleri olmasaydı kendisi dokuz Eylül'de burada olacaktı. Oturduk. Geçen pazartesi Bakanlar Kurulu'ndan sonra Sayın Başbakanım, İzmirler sizi İzmir'e bekliyor dokuz Eylül'de deyince not aldırdı. Özel kalemle biz dokuz Eylül'de İzmir'de olalım diye söyledi. Ama maalesef malum olduğu bu hadiseler dolayısıyla gelemedi. Ama Başbakanımızın selam ve sevgileriyle ben buraya geldim. Dolayısıyla e, onu ifade etmek istiyorum. Hükümetimiz e, biliyorsunuz burada çok büyük projelere imza atıyor. Bir kere e, bildiğiniz gibi daha önce G A P, K O P projeleri var, büyük kalkınma projeleri. Ama şu anda en büyük kalkınma projelerinden birisinde Ege G E P olarak, Ege Gelişim Projeleri olarak ilan etmiştik. Başbakanımız biliyorsunuz mitingde ilan etti. Ben de daha sonra vilayette en ince detaylarına kadar bunu açıklamıştım. Bu hizmetler devam edecek. Bundan hiçbir İzmirli'nin şüphesi olmasın. Bu hizmetler artarak devam edecek. Zaten şu ana kadar da biz otuz virgül üç milyar T L'lik bir yatırım yaptık. Tabii ben burada biz Orman Su İşleri Bakanlığı olarak burada yapılacak hizmetler çok fazla. Dolayısıyla üç milyardan geçen yıl sonuna kadar üç milyar, bu yıl dört milyar T L ile E, biz e, Ulaştırma Bakanlığı'yla birlikte ikimiz şu anda çok hızlı yatırımlar yapmaya devam ediyoruz. dokuz tane müjdenin bir tanesini müsaade ederseniz ben açıklamak istiyorum. E, bu Seferihisar sulaması iletim hattı yenilemesi vardı. Bu altı buçuk milyon T L'lik bir e, hat. E, bu aşağı yukarı on iki bin yedi yüz yetmiş dekar arasının sulandığı şebekenin beş kilometrelik ana iletim hattı daha önce açık kanal olarak yapılmıştı. Vatandaşlarımız, ben Seferihisar'a gittiğim zaman vatandaşlarımız bunu kapalı şebekeye, borulu şebekeye dönüştürün diye talepte bulunmuşlardı. Söz verdik. Bugün de inşallah bunu da, bunu da yapma, yapacağımızın sözünü veriyoruz. Ve bu, bu tesiste kısa zamanda inşa edilecektir. E peki bu, bu barajlar, göletlerle ne olacak? Bu baraj ve göletlerle bakın sulanan alanları İzmir'de altı yüz yetmiş beş bin dekara çıkaracağız. Bu gerçekten çok, altı yüz yetmiş beş bin dekar. Yani bu, peki bunun ne faydası var? Yaklaşık dört yüz milyon T L çiftçinin cebine ilave her yıl dört yüz milyon T L. Tam rakam üç yüz doksan yedi milyon T L. Yuvarlak hesap, akılda kalmasın. dört yüz milyon T L ilave İzmirli çiftçinin cebine her yıl para girecek. Bu gerçekten çok önemli. Teşkilatımız dimdik ayakta. E, tabii vatandaşımız da başta İzmirliler olmak üzere herkes istikrarın önemini kavradı. Yani tek şu anda e, vatandaşlarımızın büyük bir ekseriyeti e, yani eski istikrarlı günleri, yani AK Parti'nin tek başına iktidar olduğu günleri hasretle bekliyor. Dolayısıyla e, tahmin ediyorum bu seçimlerde e, AK Parti'ye temayül çok daha fazla olacaktır diye düşünüyorum. Tabii bizim de bir takım tanıtım, anlatma, yaptığımız hizmetleri anlatma konusunda eksiklerimiz var. Ama inşallah bu eksikleri de bu dönem zarfında gidereceğiz. Yani biz dediğimiz gibi herkesi kucaklıyoruz, herkesi seviyoruz. Esasen bizim maksadımız da baki kalan şu kubbede hoş bir seda bırakmak. Ee, yaratılanı, e, bütün yaratılanı Yaradan'dan dolayı sevmek. Şu anda genel merkezde komisyonlar değerlendiriliyor. Dolayısıyla esasen partimiz bizi bilhassa istişareye çok önem veren bir partidir. Mesela dün başta il başkanımız olmak üzere ilçe başkanları, belediye başkanlarımız Ankara'daydı. Dolayısıyla onların da görüşleri alındı. Bu görüşlere göre en uygun şekilde genel merkez bir değerlendirme yaparak karar verecektir.